İnan bana benim kadar sevmiş olamazsın Ayben.
Yürü git lan. Kimse benim kadar sevmiş olamaz.
Gazoz falan içer misin?
Yok. Su iyi. Ben biraz dikkat ediyorum. Zaten kalkmam da lazım.
Niye ki?
Ya benim bir saat önce evde olmam lazımdı. Ama çok güzel bir gün oldu. Her şey için teşekkür ederim. Numaramı silme. Sonra görüşürüz belki.
Okey. Sen de benimkini silme.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Güle güle. Yazık lan. Alo. Moruk ben de şimdi seni arayacaktım ya. Acayip bir kızla tanıştım. Yani hem güzel, hem salak, hem de ekonomik desem. Of, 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 of. Süper bir kız daha geldi moruk. Neyse ben kapatıyorum. Sonra görüşürüz.
Ahmet, çöp kamyonu gelmiş. Şunu bir çıkaralım.
Saçmalama Sinan abicim. Böyle bir konuda hiç şaka yapar mıyım? 2 ay sonra kıyamet kopacak diyorum ya. Sinan abi bir saniye dinler. Sinan abi. Ya koskoca müdür olmuşsun. Maya takviminden haberin yok ya. Pes yani. Alo? Alo sesim geliyor. Alo. Ay kesildi, ne oldu?
Nihayet kendini kovdurdun değil mi?
Hayır. Kendime güldürdüm. Salak herif ya. Dev dalgalar üstüne geldiğinde de böyle gülebilecek misin bakalım?
Teyze, gerçekten erkek kılığına girecek misin?
Neden olmasın bebeğim? Böylelikle senin de dayı özlemin giderilmiş olur. <laughs>
Biz senden ancak deli özlemimizi giderebiliriz yavrum.
Niye anneciğim? Bu evde yeterince deli yok mu yani? Özlemin anca benle mi gidereceksin?
Senden daha alası yok hayatım.
Hoş geldin.
Bilin bakalım bugün ne oldu?
Barış'la barıştınız. Savaş'la kavga ettiniz.
Ay hayır. Bugün yeni bir çocukla tanıştım.
Ben de.
Aa, cidden mi? Bak baştan söyleyeyim, benimkisi daha yakışıklı.
Hayır, benimki inanılmaz yakışıklı. Adı ne? Doğuş. Aa, şaka yapıyorsun, benimkinin de.
Aa. Görüyor musun anneciğim? İşte kıyamet alametleri bunlar. Allah'ım! Yazıyor işte. Her şey yazıyor. Her şey birbirine girecek. Kıyametler olacak, tesadüf olaylar olacak diye yazıyor.
Acaba 35 yaşında annesinden terlik yiyecek diye de yazıyor mu?
32. Lütfen kendimizi kaptırmayalım. 32.
Kim o? Benim. Ama sakın korkma. Ay senden niye korkacakmışım? Sen kendini ne sanıyorsun?
Sakalımız yok ki lafımızı dinleyesin. Selamünaleyküm kızlar.
Ne oldu Ömercik?
Ne oldu kız? Çöp arabasına mı düştün?
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.